Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ceren Yaldız'ın Zoom şifresini göstereceğim. Hadi Zoom videomuza geçelim. iki yüz on yedi yedi yüz otuz dokuz. Arkadaşlar, burada Cemre Solmaz'ın Zoom şifresi yazıyor ama Cemre'nin değil. Kendim de baktım, Ceren Yaldız'ın Zoom şifresi. altmış bir ve yirmi yedi sonra. Join'e basıp gidiyoruz. Önümüze böyle meeting passcode çıkıyor. Buraya ne yazıyoruz? V dört sekiz F, sonra büyük R, ondan sonra ise yeni küçük R, C. Oka basıyoruz ve gördüğünüz gibi doğru. Eğer bu videomu arkadaşlar elli like gelirse Cemre Solmaz'ın Zoom şifresini açıklayacağım. Hadi bay bay.